iki yüz on sekizinci Mektûb. Bu mektup Molla Davud'e yazılmıştır. Pîrin hakkını gözetmeyi bildirmektedir. Kıymetli kardeşim Mevlana Davud'un mübarek mektubu geldi. Bizleri sevindirdi. Hak Teâlâ zahirinizi ve batınınızı razı olduğu şeyleri yapmakla süslesin. Sevgili peygamberi ve onun yüksek âli hürmetine duamızı kabul buyursun. Aleyhi ve aleyhimüsselatu vesselam. Kalbin çeşitli şeylere dağılması yüzünden kalp için aldığınız dersi yapmakta ve büyüklerin yolunda ilerlemekte gevşeklik olmamalıdır. Bir karartı ve bulanıklık olursa Allahü Teala'ya yalvararak, boynunuzu bükerek, ona sığınarak bundan kurtulmaya çalışınız. Bundan kurtulmanın ikinci ilacı bu nimete kavuşmanıza sebep olana, sizi bu yolda yetiştirene tam bağlanmanızdır. Bu büyük nimete kavuşturan zatın haklarını, edeplerini gözetmeye çok çalışınız. Onun rızasını kazanmayı Allahü Teala'nın rızasını kazanmaya vesile biliniz. Kurtuluş yolu ancak budur. Vesselam.